Yine kazanacağız, yine birlikte kazanacağız Antalya.
on beş gün sonra bir tarih yazacağız. Hep birlikte tarihe geçeceğiz. Muhittin Böcek'i bir kez daha Antalya'da zaferle tanıştıracağız.
Cumhuriyetin altını dururken Antalya sahte altına geçit vermez, vermeyecek. Rantın çağı sevdalarına neyin ne olduğunu gösterme zamanı. yirmi iki yıldır her seçimde otoban yapacağız diye kandıranlara, sizi yoksulluğa itenlere, milli bayramları kutlamayıp cumhuriyetimizi yok sayanlara, Atatürk'ün adını bile anamayanlara neyin ne olduğunu göstermeye hazır mısın Antalya'm?
Muhittin Böcek insan ayırmaz, parti ayırmaz. Muhittin Böcek Antalya İttifakı'nın adayıdır. Antalyalıların, herkesin başkanıdır. Antalya yirmi iki yıldır bu iktidarın maalesef üvey evlat muamelesi yaptığı bir şehirdir. Türkiye Cumhuriyeti'nde inanılmaz bir milli gelir oluşturmakta. Bu iktidar Antalya'dan kepçeyle almakta ama verirken çay kaşığıyla bile vermemektedir.
Karşımıza şimdi geçip gerçek belediyecilik diyenlere hep birlikte gerçekler ortada demek için yine bir aradayız. Son günlerde basında Kır Cami sorununu çözeceğini söylüyor. Yetmedi. Deprem master planını yapacağım diyor. Ulaşım master planı yapacağım diyor. Ama bunları bizim yaptığımızdan bile haberi yok. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu arkadaş beş yılda yüz sekiz meclis toplantısı yaptım, yetmiş ikisine katılmamıştır. Hatta Kır Cami için yaptığımız meclis toplantısına gelmeye bile tenezzül etmemiştir.
Sizlerin bugün burada binlerce oluşmanız demokrasiye, özgürlüğe ve gelecekle ilgili kaygılarınıza ne kadar önem verdiğinizin göstergesidir.
Her adım başına ağababalarınızla, afişlerle doldurdunuz. Afişlerimi yırtıyorlar. Yırtabilirsiniz ama seçimleri yırtamayacaksınız. Unuttuğunuz bir gerçek var. Benim anketim halkım işte burasıdır. Benim halkımın kalbinden, gönlünden beni sökemeyeceksiniz. bir Nisan sabahında yepyeni bir güneş doğacak.
Azimle, gururla beş yıl daha olacak Antalya'ma. Herkesin başkanı olmaktan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim.
Beş yıl burayı yöneten ve bir beş yıl daha yönetmek isteyen partimizin güvenini kazanmış, sizlerin güvenini kazanmış bu yörük delikanlısını, çalışkan delikanlıyı, yoksulluktan bugünlere emek emek olarak gelmiş bu delikanlıyı Antalyalılara emanet ediyorum.
Korkusuzdur onun gözü, Antalya sevdası gücü.
Muhittin Böcek son beş yıllık büyükşehir icraatında dört ilçede halk ek satış mağazaları açtı. on beş ilçemize daha ulaştırılmasının sözünü veriyoruz. Halk süt projesiyle iki beş yaşlarındaki çocuklarımıza beş yılda toplam iki nokta altı milyon litre süt dağıttı. Antalyalıların kaliteli su içmesi için Ant Su Fabrikası'nı açtı. Halk Mama projesiyle doktoru mama gerekli gören altı aydan yirmi dört aya kadar olan çocuklara mama desteği sağlıyoruz. Her ilçeye bir kreş yapacağız dedik. on beş tane ilçemize kreş açıldı. Muhittin Böcek bir dahaki sefere beş yıl sonra karşımıza geldiğinde Antalya'daki kreş sayısı toplam elli olacak. Üniversite öğrencilerine suyun beş tonunu ücretsiz olarak vermesini bir halkçı belediye başkanı olarak son derece önemsiyoruz. Türkiye'nin neresine gitsem Muhittin Böcek'in yaptıklarını örnek gösteriyorlar.
Yine tarih yazmaya otuz bir Mart'ta haydi bir daha. Muhittin Başkan'la yeniden devam Antalya. Muhittin Başkan'la yeniden devam Antalya.